Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlere özellikle VPN kullanan arkadaşlara çok önemli bir bilgi vereceğim. Öncesinde bir günlük rutinlerimizi yapalım. Takım kutusundan çok güzel ödül geldi. 367 elmas ve bir tane de efsanevi karakter paketi. En değerli olan takım kutusu, yani en sondaki takım kutusunun bir önündeki takım kutusu açıldı arkadaşlar. Ve karakter paketi efsaneviyle 367 elmas geldi ve gayet iyi miktarda bir ödül diyebilirim bunun için. Onun dışında diğer bir günlük rutinimiz olan arkadaş ekleme işlemini yapalım. Yoksa yorumlarda linç yemek istemiyorum. Herkes diyor abi arkadaşlığımı kabul et, arkadaşlığımı kabul et. Bazı videolarda unuttum olabiliyor arkadaşlar. Fakat çok fazla arkadaş eklememden dolayı gördüğünüz gibi sosyal kısmı kasıyor. O yüzden videoyu şimdilik durdurayım. Evet, sonunda sosyal kısmına girebildik arkadaşlar. Yakında hiç giremeyeceğiz. Arkadaş miktarımız bu video ile birlikte 1000 üstüne çıkacak arkadaşlar. Toplamda sol üstten de görmüş olduğunuz üzere 971 arkadaşım var ve 46 tane istek gelmiş. Normalde burası hep 50 olurdu. İlk defa 46'ya ulaşmışız. Yani 50'yi bulmamış bu sefer. Hemen isimlere bakalım. Korkusuz God ismini gördüm. 31 BMW 31 isimli bir arkadaşımızı gördüm. Onun dışında ilginç nickli bir arkadaşımız var mıymış? Bakalım. Tam hani bizi takip edenler troll insanlar gerçekten. Tahal Gaznayna. Vallahi nasıl bir isim soy isim mi var burada anlayamadım. Tüm istekleri onaylıyorum. İstek atan arkadaşlara buradan teşekkürler. Evet, istekleri onayladıktan sonra da belli bir müddet bekliyoruz. O yüzden ben videoyu durdurayım yine. Evet arkadaşlar, şimdi vermemiz gereken önemli bilgiye geldik. Arkadaşlar şimdi özellikle sabahları uyandınız, oyuna girmek istiyorsunuz dediniz, gireyim 2-3 tane maç atayım, biraz stres atayım dediniz. Ve hesabınıza girer girmez karşınıza böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Aman dikkat edin, sakın burada yeni oyuncuya basmayın arkadaşlar. Çünkü bu olayda yeni oyuncuyu yapıp hesabını kaybedenler oluyormuş. Yeni oyuncuya basarsanız hesabınız siliniyormuş arkadaşlar. Bu yüzden dolayı yeni oyuncuya basmayın. Şimdi neler yapmanız gerekiyor ondan bahsedeceğim ve bu olay nasıl ortaya çıkıyor bundan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi diyor ki giriş başarısız, hesaba ulaşılamıyor. Bir süre sonra yeniden deneyebilir ya da yeni bir oyuncu oluşturabilirsin diyor arkadaşlar.
Bu olay neden oluşuyor? VPN ile oyuna sürekli girerseniz veya sürekli girmenize de gerek yok. Birkaç kere girmiş olsanız bile bu olay oluşabiliyor arkadaşlar. Sanırım serverlar arası değişiklik yaşandığından dolayı oyuna sizi alamıyor sistem. Belirli bir süre alamıyor tabii ki, bu geçici bir şey. Sürekli olarak hesabınızın gitmesi diye bir şey yok. Tabii ki siz yeni oyuncuya basasıya kadar. Yani o yüzden dolayı arkadaşlar oyuna giremiyorsunuz belirli bir süre. Bu olayı nasıl düzeltebiliriz? Giriyoruz oyuna, giriş başarısız diyor. Bu uyarıyı veriyor. Kapatıyoruz, açıyoruz, yine bu uyarıyı veriyor. Öncelikle VPN açıksa VPN'i kapatacağız arkadaşlar. Ve sonrasında tekrar tekrar oyuna girmeyi deneyeceğiz. Yani hiçbir ekrana tıklamayacağız. Yani burada yeniden dene veya yeni oyuncu ekranına simgelerine tıklamadan oyunu kapatacağız, açacağız, kapatacağız, açacağız. Ta ki bu bilgilendirme mesajı gelmeyesiye kadar. Aman arkadaşlar, yeni oyuncuya sakın basmayın, yoksa hesabınız silinebilir. Buradan uyarımızı yapmış olalım. Yani böyle bir bilgi bana geldi. Ben de sizleri bilgilendirmek istedim bu konuda. Yani o kadar emek veriyoruz bu hesaplar için. Günlerce oynuyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Kimsenin hesabı silinsin veya emekleri boşa gitsin istemem arkadaşlar. O yüzden bu bilgiyi sizlere tanımlamakla mükellef olduğumu düşündüm ve tanımladım. Öğrendiğinize göre artık yeni oyuncuya basmazsınız. Ne yapacağınızı da biliyorsunuz arkadaşlar. VPN'i kapatıyoruz ve oyunu kapatıp açıyoruz, kapatıp açıyoruz ta ki bu mesaj gelmeyesiye kadar. Evet, oyunumuza dönelim. Evet, tekrardan oyunumuza gelmiş bulunmaktayız. Az önce gösterdiğim ekran SS'ini almıştım. Bir arkadaşımıza gelmiş, o da bana yollamıştı. İşte o SS'ten bakılaraktan sizlere söyledim. Bu şekilde arkadaşlar ödüllerimiz var. Hemen ödüllerimizi de bir alalım. Antrenörden gelen 7500 olmuştur herhalde altın miktarımız. Bu arada antrenörde de kasıyor. Az önce <laughs> sosyalde kasıyor diye yakınıyorduk. Şimdi antrenörde de kastı ve antrenörü açmadı. Tekrardan bastık arkadaşlar. Umarım antrenörü açacak. Neden böyle bir şey oluyor gerçekten anlam veremiyorum. Yani evet, antrenörü yine açmadı. Şu ödüller hazır kısmına tıklayalım. Bir daha açılmazsa artık girmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sosyal kısmının kasma sebebi çok fazla arkadaş eklememizden dolayı ama antrenör neden açılmıyor İnanın hiç bilmiyorum. Etkinlik açılacak mı? Bu da açılmazsa gerçekten yani herhalde kapatıp açsak düzelebilir bu olay. Bilemiyorum artık. Yani bir denemek lazım. Yani açılmazsa da yapacak bir şey yok. Zaten bu alanlarda çok da yapacağımız bir şey yok.
Evet. Açılmıyor arkadaşlar etkinlik. Videoyu durdurayım isterseniz ben. Evet arkadaşlar, oyun bozuldu mu ne oldu anlamadım. Kapatıp açtıktan sonra denemedim de şimdi sizlerle birlikte Flashpunk'ımızla bir maç atalım bakalım. Bu arada Uzay Lord'u etkinlik karakteriymiş. Hemen bir bakmak istiyorum. 7. seviyesi mi etkinlik karakteri? Aynen öyle, 7. seviyesi etkinlik karakteri. Biz hala da 7. seviyeye çıkartamadık maalesef. 5. seviyede kaldı arkadaşlar. Ama yani Uzay Lordu'na özel güzel bir teklif gelirse alacağım arkadaşlar. Maalesef 5. seviye olduğu için şu an için kullanamıyorum. Flashpunk'ımızın gücü daha yüksek olduğu için Flashpunk'ı kullanıyorum arkadaşlar. O şekilde bol şans dedik ve maçımıza başlıyoruz. Karşımızda bir hüküm lordu var ve rakibimiz AFK sanırsam. 35 hacker nickli bir arkadaşımız. Bekliyoruz. Sanırım oyundan çıktı. Rakip oyuna bağlamakta başarısız oldu dedi. Yeni maçımıza geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, beklemedeyiz. Karşımıza kim geliyor? Bu arada özel kişiler de açık kaldı derken bir rakip daha oyundan düştü. Neler oluyor gerçekten anlayamıyorum. Artık bir maça başlayacağız inşallah. Durmadan rakipler oyundan düşüyor, bir şeyler oluyor. Bir daha rakip oyundan düştü veya bağlantı sorunu yaşıyor diyor. Bizde mi bir sıkıntı var anlayamadım. Eskiden bu tarz durumlarda yeniyor olarak kayıtlara geçiyorduk. Artık böyle bir şey kayıtlara geçmiyor arkadaşlar. Sol altta gördüğünüz üzere. Yeniyor diye geçmiyoruz. Bu olay bir tık kötü olmuş. Evet, maçımıza başladık. İlk golümüzü attık. Haydi bakalım. Evet, rakip yerden bir deneme yaptı. Golünü atamadı ama havadan biz bir golümüzü attık. Evet, bugün de hep hüküm lordu geliyor karşımıza. 3-0 yaptık maçımızı. Bayağıdır sahada oynamıyordum bu arada, sağ tarafta. Bu videoda sahada oynamakta nasip oldu diyebiliriz. Evet, küçük kalesinin geçmesini bekliyorum. Yerden bir gol. Yerden atamadık. Evet, farkı açma zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. 4-1 yaptık maçımızı. Oo, az daha yiyordum onu. Onu yemedim. Diğerini yedim. Maç 4-2. 5-2 yaptık maçımızı. Bu Flashpunk'ımıza artı 10 şut çıkması gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Artık biz de bir özel basalım. Rakip her geri düşünde özel basıyor. Farkı açamıyoruz. Artık biz de yani bir özel basalım. Yapacak bir şey yok.
Evet, 6-3 yaptık. Dediğim gibi evet <laughs> büyük kafa oldu halde golümüzü attık ve rakibimiz oyundan çıktı. Yani artı 10 şut çıkması inanılmaz derecede güzel oldu arkadaşlar. Şutumuz 156'ya kadar gelmişti diye hatırlıyorum. Hatta sizlerle bir bakalım. Tabii bakmadan önce mecbur olaraktan gelen top sepeti ödülümüz var. Hızlıca top sepeti ödülümüzü de alalım. 4 elmas, 750 altın. Ve biraz da D P'ler, M P'ler. Hala 52. seviye olamadık. Onun için yeterli vakit ayıramadım arkadaşlar. Şutumuz gerçekten mükemmel seviyelerde diyebilirim. Gördüğünüz gibi 154 şutumuz var arkadaşlar. Yani bir destansı da olması gereken şutlar belki geçmişizdir de emin değilim ama çünkü Flashpunk'ımızda dediğim gibi artı 10 şutumuz var ve artı 10 şutun yanında artı 8 şut da eklediğimiz için şut miktarımız gerçekten güzel seviyelere çıkıyor. Tabii ki bizim gönlümüzde yatan aslan uzay lordu. Onun için ne emekler döktük, ne bedeller ödedik. Hala da 6. seviye yapamadık. 6. seviye için de 6 milyon altın istiyor. 6 milyon altını kasarız. Onda sıkıntı yok da arkadaşlar. Bu 1200 altını ben, pardon, 1200 kartı nasıl kasacağım? Yani çok fazla kart miktarı. Bu da demek oluyor çok fazla elmas demek oluyor. Bunun için belirli bir zamanda beklememiz gerekecek. Olur da güzel bir teklif gelirse teklifler kısmına uzay lorduyla alakalı ve pahalı da olmayan bir teklif olursa almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani geliyor şu zamanlarda gerek uzay lordu olsun gerek diğer karakterler olsun. Teklif geliyor. Hala var mı o tekliften, hızlıca bir bakmak istiyorum. Destansılara özel teklifler geliyor arkadaşlar. Hemen bir ona bakmak istiyorum da bulamadım hala. Sanırım şu an için yok. Destansılara kart verilen değiştirilebilir bir teklif vardı. Evet, bu arkadaşlar. Bahsettiğim teklif bu. Bunun uzay lordu için olanı da geliyor. Fakat ben buna gidip de 500 TL vermem arkadaşlar. Ben öğrenci bütçemde bu kadar parayı bir oyun için maalesef ki yatıramam. Belki kendi hesabınız için aranızda yatıracaklar olanlar vardır. Ben maalesef yatıramıyorum bu kadar ciddi bir miktar. Bu miktarı düşürürlerse yatıracağım. Tabii ki yani 500'den bayağı bir düşmeleri lazım. Yani yaklaşık 60-70'e belki düşürürlerse o şekilde alırsam alırım diye düşünüyorum. Çünkü artık uzay lorduyla maç yapmak istiyorum. Herkes yazıyor. Uzay lorduyla neden maç yapmıyorsun? Hala Flashpunk'ta mı kaldın tarzında yorumlar. Ama yani dediğim gibi bu oyunla alakalı bir şey. Gördüğünüz gibi ben bu uzay lordunu açalı çok uzun zaman oldu. O zamandan beri de video çekiyorum, oyunu oynuyorum devamlı. Ama maksimum 5. seviyeye kadar getirdim.
6. seviyeye çıkartalım. Zaten 6. seviye çıkarttıktan sonra 7. seviye kolay iş. Basarız şans kartlarını, 7. seviyeye çıkartırız. Onda sıkıntı yok arkadaşlar. Ama yani o 1200 kartı toplamak biraz sıkıntı. Bakalım halletmeye çalışacağız. Evet, videomuzda 12,5 dakika olmuş. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.